Herkese selam arkadaşlar. Bugün ölü sevgilim Aleyna'nın ruhunu çağıracağız. Şu an saat gece 3. Gece 3'te ölü sevgilimin ruhunu çağıracağız. Büyücü bir arkadaşım var ve bana ruh çağırma büyüsü öğretti. Bu ruh çağırma büyüsüyle istediğim herkesin ruhunu çağırabilirmişim ama çok tehlikeli bir büyümüş. Çünkü ruhunu çağırdığımda eğer onun ruhunu geri göndermezsem o ruh beden haline dönebilirmiş. O yüzden çok riskli bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Tek başımayım. Saat gece 3. Biliyorsunuz gece 2'den sonra cinler sokağa çıkar. Ve şu anda gece 3. Neler olabileceğini siz düşünün. Arkadaşım bana birçok malzeme önerdi bu ruh çağırma büyüsü için. Öncelikle suyumuzun içine bu malzemeleri koyacağız. Suyumuzu karıştıracağız ve en son çağırmak istediğimiz kişinin adını bir kağıda yazıp bu suyun içine atacağız. Bu büyüyü yaparken tek başıma olmam gerekiyormuş. Onur'a haber verdim, Şahin'e haber verdim ama onlar da gelmek istedi. Tek başına böyle bir şey yapma dedi. Ama bunu tek başıma yapmam lazım başarılı olabilmek için. Yani gelirse geri gönderemezsem başım çok büyük belada arkadaşlar. Ölü bir insanla ne yapacağım ben arkadaşlar? Geri gönderemediğimi düşünün. Ama belki büyü başarısız da olabilir. Birçok malzeme topladık ve bu malzemeleri böyle sağdan soldan bulabileceğiniz malzemeler değil. Gerçekten çok zor bulunan malzemeler. Canlı sohbet kısmına yazabilirsiniz. Sizce mantıklı bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ya. Ruh gelirse ve geri gönderemezsem gerçekten başım çok büyük belada arkadaşlar. Başım çok büyük belada. Evet, ilk malzememizle başlıyorum. Korankan Dağı'nın zirvesinden gelen bir ot.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak bana destek olabilirsin. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğenip yorum yapmayı unutma.
Bir tutam bundan koyuyoruz. 2 tane kurumuş kurbağa bacağı. Abi gece 3'te uğraştığımız şeye bakın arkadaşlar. Gece 3'te uğraştığımız şeye bakın. 6 tane kurbağa gözü. Kurumuş kurbağa gözü. Arkadaşlar bu malzemeleri öyle sağdan soldan bulabileceğiniz malzemeler değil. Bana büyücü arkadaşım verdi bunları. Çin otu. Bir tutam çin otu. Kurumuş çin otu. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Saat gece 3, çok korkuyorum şu anda. Lan! Bir ses geldi. Duydunuz mu size? Kim var lan orada? Garipten sesler duyuyorum ya. Bir tutam zuğan bitkisi.
Arkadaşlar Çin, Wuhan'dan gelen bir bitki. Pul bitkisi. 2 dal pul bitkisi atıyoruz. Bir tutam çekirge bacağı. Kasaki bitkisi. Zuhan bitkisinden biraz daha atacağız. Kasaki bitkisinden sonra zuhan bitkisi koy demişti. Biraz karıştırmamız lazım. Oğlum o ses ne ya? Oğlum çocuk sesi falan geliyor. Duyuyor musunuz? Yanlış ruhumu çağırıyoruz. Ne yapıyoruz ya? Maruz atacağız. Maruz bitkisinin kurumuşu. Keçi boynuzu özü atıyoruz. Şunu şöyle bırakayım. Arkadaşlar son olarak kağıda Aleyna yazıyoruz. Son olarak bu kağıdı da attıktan sonra onun ruhunu çağırmak için duamızı edeceğiz. Lan! Lan sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu dışarıdan gelen sesi? Lan ne oluyor? Arkadaşlar kağıda attım, gelen sese bakın. Abi birini... Abi ne yapma... Abi ya. Arkadaşlar bozsak mı büyüyü, ne yapsak, bu ne ya? Aleyna. Ölü sevgilim Aleyna. Buradaysan ses ver. Ey ruh. Ruhlar aleminden Aleyna. Buradaysan ses ver. Ey ruh. Buradaysan ses. Galiba geliyor. Galiba geliyor. Şu anda ses kaydı açacağım. Ruhların sesini insan kulağı duyamaz. Ama cihazlarla onun sesini kaydedebilirsiniz. En iyisi onun sesini kaydetmek olacak. Abi elim ayağım titriyor şu anda ya. Şu anda ses kaydını açtık arkadaşlar. Umarım gelir arkadaşlar. Aleyna'nın ruhu. Geldiysen ses ver. Ey ruh, geldiysen ses ver. Ey ruh, geldiysen ses ver. Şimdi içimden dua etmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve gözümü kapatmam gerekiyor.
Ey ruh. Geldiysen bir işaret ver. Aleyna. Geldiysen bir işaret ver. Lan! Lan! Ananı avradını! Ananı avradını! Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor, geldi. Geldi arkadaşlar, geldi şu anda. Geldi. Geldi şu anda. Ses kaydına bakacağım. Bakalım kayıt alabilmiş miyiz? Arkadaşlar geldi, mum söndü şu anda. Mum söndü, gördünüz mü? Mum söndü. Ananı sikeyim. Geldi. Geldi arkadaşlar, geldi. Geldi, gerçekten geldi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım geldi. Geldi arkadaşlar, geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda ses kaydını açacağım. Arkadaşlar. Ses kaydı almış arkadaşlar. Ses kaydı almış. Şu an o sesi açıyorum.
Seni çok özledim sevgilim.
Lan!
Yeniden eskisi gibi olabiliriz.
Lan ne diyor bu?
Seni çok seviyorum.
Arkadaşlar duydunuz mu sizi? Duydunuz mu? Gelmiş ve konuşmuş, seni çok özledim falan demiş. Mezarına gitmemiz lazım. Mezarına gitmemiz lazım. Onur'la Şahin'i arayacağım. Mezarına gitmemiz lazım arkadaşlar. Şu an ruh çağırdığıma çok pişmanım. Keşke böyle bir video çekmeseydim. Videoyu kapatıyorum. Onur'la Şahin'i arayacağım. Ve onun mezarına gideceğiz. Ben böyle bir şey olacağını bu kadar düşünmüyordum arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Umarım mezarındadır arkadaşlar. Umarım mezarındadır. Bir sonraki videoda görüşürüz.